Tarih Atlası programına hoş geldiniz. 1742 yılında Hollanda'da basılmış bu harita, Türkiye'nin Orta ve Doğu Karadeniz sahilleriyle Anadolu'nun kuzeydoğusunu gösteriyor. Her ne kadar o günkü teknolojiyle çizilen haritada bazı ölçeklendirme ve konumlandırma sorunları gözlense de bölgenin o tarihlerde durumunu güzel özetleyen bir çalışma olduğu söylenebilir. Haritada Samsun ve çevresinin Amasya Körfezi olarak işlendiğini görüyoruz. Bu tarihlerde Amasya'nın sancak merkezi olduğunu ve Samsun'un henüz bir liman kenti olarak gelişmediğini hatırlamak gerek. Ordu ve Giresun şehirleri de henüz kendisini bulamamış. Terme, Tirebolu gibi küçük iskelelerden sonra büyükçe bir kale içinde yer alan Trabzon karşımıza çıkıyor ki o dönemde Karadeniz sahillerinin en büyük kenti olduğu haritadan anlaşılıyor. Rize, haritalarda önemli bir merkez olarak yer alıyor. Gümüşhane ve Erzurum, iç kısımlarda kendisine yer bulmuş. Haritanın en doğusundaki Fransızca bir not göze çarpıyor. Bu not, haritayı çizenlerin etnik yapıyı anlamaya çalıştıklarını ancak tam da çözemediklerini adeta kanıtlıyor. Tam tercüme etmek gerekirse, şöyle yazıyor. Lazlar veya bölgedeki denizcilere Türkçe anlamı kurtlar demek olan Kurti adı verilmektedir.